Tam terasa çıktık. Önü kapanmaz manzaralı. Şimdi binanın çevresine doğru. Burası yan tarafın çatısı. Şurası benzinlik hemen. Petrol ofisi durağı, hemen orada otobüs durağı mevcut. Şu ilerideki villanın olduğu yerde hemen arkası Hattat Holding'in arazisi. yedi yıldızlı otel projesi var. Şu anda da otel inşaatı devam ediyor. Şu büyük binaların hemen arka kısmında A K S İnşaat'ın ve Bizim Evler'in projeleri var. Neredeyse hani bir daire fiyatı şu anda aşağı yukarı iki yüz bin dolar civarında. Tabii yine araştırabilirsiniz. Burayı demir korkulukla etrafını çevirebilirsiniz. altmış beş metrekare bir terası var. Arkasından cam balkonla açılır kapanır, e, teras tavanla, çatıyla burayı çok güzel bir şekilde daha kullanışlı hale getirebilirsiniz. Yazlık kışlık modda. Duvar örülemez, yükseltilemez. Normalde buranın imarı bu kadar. Gördüğünüz gibi yani bu şekilde sıfır çatı yapmışlar. İsterseniz de ha, teras kullanmayacağım diyorsanız da burayı sıfır çatı olarak e, yapabilirsiniz. Yani en fazla tavan arası olur şu şekilde bir böyle bir çatıda dizayn edebilirsiniz. İki sokak aşağısı sahil. Hemen iki sıra aşağısı sahil. Yerimiz böyle.